Ben elimi sürmek istiyorum. Çok güzel bir his arkadaşlar. Çok güzel bir his veriyor. Ben e, video arasında arkadaşlar birazcık daha tutkalı ekledim. <clears throat> Son kalan da ekliyorum. Ve bunun adı slime olsun diyorum yani arkadaşlar. Evet oldu. Yani. Arkadaşlar siz elinizle yapın. Zaten benim gibi ben kaşıkla yaptım. O yüzden bir hata yaptım arkadaşlar. Sıvı oldu. Arkadaşlar bir de bir şey demeyi unutmuşum. Ee, şöyle boraks hediye geldi yirmi gram. Onu demeyi unutmuşum. Evet arkadaşlar, slime'ımız oldu demektir. Şimdi bu slime'ı e, oynayacağım arkadaşlar. Her yeri toplayıp da. Evet arkadaşlar, slime'ımız oldu. Birazcık etrafı kirlettik. Kirlettik ama sonunda oldu. Arkadaşlar diğer elimi kullanamıyorum. Çünkü diğer elimde yandı arkadaşlar. Diğer elimde kullanacağım da e, o yara bandı yapışıyor diye kullanamıyorum. Şöyle arkadaşlar. Benim bir tane daha slime'ım vardı arkadaşlar. E, kırmızı yaptığım. Bu arada polimer tutkalım da az kaldı arkadaşlar. Şöyle bayağı bir gitti. Video başlamadan önce de slime yapmıştım arkadaşlar. Zıplıyor mu arkadaşlar? Zıp zıp tutkal hamuru diyorlar ama ya çok da aman aman zıplaması yok. Top yapıp zıplayalım bakalım. Top yapınca zıplıyor. Ona bakalım. Yani arkadaşlar sonunda arkadaşlar ee, tutkalım gelebildi ve size çok güzel bir slime çekebildim. Uzaması süper. Şimdi ben videoyu kapatınca <laughs> harıl harıl bununla oynayacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ben bunu kutusuna alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kutusu geldi.
Artık videonun sonlarına çok az dakikalar kaldı. <clears throat> Evet arkadaşlar, <clears throat> abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.